Bugün sizin için küçük bir kavram karmaşasını gidermek istiyorum. Hani deriz ya, erkeğin dişil enerjisi yüksek, kadının eril enerjisi yüksek. İşte bu yanlış bir tabirdir. Aslında dişil ve eril enerji dengede olması lazım. Çünkü eril enerji akıl ve mantık odaklı yaşayan insanlardadır. Dişil enerji ise yüksekliği dediğimizde duygusal ve sezgisel odaklıdır. Ama hani diyoruz ya, prenses erkekler çoğaldı. İşte orada maskülen ve feminen terimleri ortaya çıkıyor. Erkekte maskülen, kadında feminen olması lazımken erkekte feminen bir durum olduğunda daha kadınsı bir erkek oluyor. Bu da prenses erkek deniyor. Fakat kadında da maskülen tarafı olmaması lazım. Şimdi kadınlara bakıyorsunuz. Onu ben yaparım, bunu ben yaparım. Gerekirse sırtımda taşırım, gene yaparım. Hayır, sen bir kadınsın. Kadınsan maskülen olmaman lazım ki karşında bulacağın kişi maskülen kişi olması lazım. Maskülen kişiyi bulduğunda da o da feminen davranırsa hayat boyu bir bakmışsın hem erkek hem kadın rolünü üstlenmiş olursun. Bu rolleri üstlenmene gerek yok. Terimleri net olarak öğrendiğinde kendini daha maskülen olarak, daha erkeksi olarak görmemen lazım ki karşında bulacağın kişi de feminen olmasın.